Merhaba arkadaşlar, bu derste size topraklar konusunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar yerli topraklar, azonal topraklar yani taşınmış topraklar, bir de intrazonal topraklar. Arkadaşlar topraklar konusunu olabildiğince kısa ve net anlatmaya çalıştım. Bu videoyu bitirdiğinizde topraklar konusuna herhangi bir eksiniz kalmayacak. O yüzden iyi dinlemeye çalışın. Yerli yani zonal topraklara bakarsak, bu topraklar genellikle düz ve az eğimli yerlerde oluşmuş topraklardır. Anakayaların yerinde ayrışmasıyla oluşurlar. Topraklar oluşum özelliklerine göre taşlı, kireçli, kumlu, humuslu, milli gibi çeşitlere ayrılırlar. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bitki atıklarının zamanla ayrışmasıyla toprağa bitkisel besin maddeleri de karışır. Buna humus denir. Humus da verimliliği arttırır. Yine arkadaşlar zonal topraklarda yani yerli topraklarda normal toprak profillerine sahiptir. A, B, C horizonları belirgindir. Yerli topraklardan nemli bölge topraklarına bakarsak birincisi laterit. Arkadaşlar laterit ekvator ve çevresinde görülen sıcak ve nemli bölge toprağıdır. Başlıktaki renkten de anlayacağınız gibi kırmızı renktedirler, unutmayın. Aşırı yıkanmadan dolayı humus yönünden fakirdirler. Humus azsa verim azdır, unutmayın. İkincisi terra rosa. Arkadaşlar terra rosa topraklar da yine kırmızı topraklardır. Akdeniz iklim toprağıdır. Kalkerlerin üzerinde oluşurlar ve kireçlidirler. Demir ve oksit oranı fazla olduğu için kırmızı renktedirler. Bu topraklar sulama ve gübreleme ile verimli hale gelirler. Akdeniz ikliminin göründüğü alanlarda yaygındırlar. Arkadaşlar özellikle Batı Akdeniz bölümünde yoğun görülürler. Kahverengi orman topraklarına bakarsak ormanlık alanlarda oluşurlar. Bu yüzden humus bakımından zengindirler ve tarım için elverişli topraklardır. Nemli orta kuşağın geniş yapraklı ormanların altında oluşurlar. Türkiye'de Karadeniz'de yaygın olarak görülürler. Yine dediğim gibi arkadaşlar humus bakımından zengindir, bu yüzden de verimlidir. Podzol ise soğuk ve nemli bölge toprağıdır. İğne yapraklı ormanların altında oluşurlar. Aşırı yıkanmadan dolayı mineral bakımından fakirdirler. Batı Karadeniz'de yaygın olarak görülürler. Tundralar ise tundra ikliminde oluşurlar. Kışın donar, yazın çözülerek liken ve yosunların olduğu bataklık haline gelirler. Kanada, Sibirya, Grönland kıyılarında görülürler. Yine arkadaşlar yerli topraklardan kurak ve yarı kurak bölge topraklarına bakarsak, çernozyum yani kara topraklar çayır bitki örtüsü altında görülürler. Kara topraklar olarak da bilinirler. Yerli topraklar içindeki en verimli topraklardır. Türkiye'de Erzurum, Kars çevresi en çok görüldüğü yerdir. Erzurum, Kars dışında Karadeniz bölgesinin ve Doğu Anadolu bölgesinin yüksek kesimlerinde görülürler. Arkadaşlar renginin siyah olması humus bakımından zengin olması ile ilgilidir. Bunu da unutmayın, çernozyum toprakları verimlidir.
Çöl topraklarına bakarsak, çöllerde oluşurlar, Türkiye'de görülmezler. Kahverengi ve kestane renkli bozkır topraklarına bakarsak, yıllık yağış miktarının az olduğu karasal bölgelerde görülürler. Yağışın 600 mm'nin altında olduğu yerlerde kahverengi bozkır toprakları, 600 mm'nin üstünde olduğu yerlerde ise kestane renkli bozkır toprakları görülür. Arkadaşlar bu topraklar tahıl tarımı için elverişli topraklardır. İç Anadolu bölgesinde, İç Batı Anadolu bölümünde ve Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür. Azonal topraklar yani taşınmış topraklara bakarsak adı üzerinde taşınmış topraklardır. Yani arkadaşlar bulundukları yerden akarsu, rüzgarlar ve buzullar tarafından taşınarak çukurluk alanlarda biriktirilen topraklardır. Çeşitli yerlerden taşınıp geldiğinden bu tür topraklar verimlidir. Bu topraklarda organik kalıntı ve humus oranı yüksektir. Yani arkadaşlar verimliliği de yüksektir. Alüvyal topraklara bakarsak akarsuların taşıyıp biriktirdikleri malzemeler ile oluşan topraklardır. Delta ovaların toprakları alüvyaldır. Ayrıca iç bölgemizde akarsuyun yatak eğiminin azaldığı yerlerde biriken malzemeler ile oluşan topraklardır. Deniz kenarında oluşan delta ovalarında görüldüğü gibi iç ovalarımızda da bu tür topraklar görülürler. Karadeniz kıyılarında Bafra, Çarşamba ve Adapazarı ovaları, Ege kıyılarında Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes ovaları, Akdeniz kıyılarında ise Çukurova, Amik Ovası, Silifke ve Antalya ovaları, iç kesimlerde Erzurum, Erzincan, Muş, Erbaa, Niksar ve Konya ovaları alüvyal toprakların geniş yer kapladığı alanlardır. Lös topraklara bakarsak, çöllerde ve yarı kurak iklimlerde rüzgarların bitki örtüsünün cılız olduğu yüzeylerden kayaçları kopararak taşıdığı ve biriktirdiği topraklardır. Mineralce zengin, kolay aşındırılabilen topraklardır. Moren topraklara bakarsak, kutup bölgelerinde ve kalıcı kar sınırları çevresinde buzulların getirdiği materyallerin birikmesiyle oluşan topraklardır. Mineralce zengindirler fakat sıcaklık şartlarının yetersiz olmasından tarıma elverişli değillerdir. Regosoller ise dağ eteklerinde biriken kum boyutundaki malzemeler ile akarsuların ve volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzemeler üzerinde gelişen verimli topraklardır. Ülkemizde Nevşehir yöresi gibi volkan arazilerde yaygın olan bu gözenekli topraklar patates tarımına oldukça elverişlidir. Kolüvyal topraklar ise yani yamaç döküntüleri dağların yamaçlarında çözülen malzemelerin yağmur ve sel suları tarafından taşınarak dağ eteklerinde biriktirilmesiyle oluşur. Arkadaşlar unutmayın, kolüvyal topraklar verimli topraklardır. Üzüm bağları başta olmak üzere tarım için elverişlidir.
Litosol topraklar yani taşlı topraklar. Arkadaşlar litos taş demektir. Litosol ise taşlı toprak demektir. Litosferden aklınıza gelsin. Dağların eğimli yamaçlarında aşınma devamlı olursa ince malzemeler sürekli taşındığından geriye sadece taş ve çakıl gibi iri malzemeler kalır ve bu iri malzemelerin hakim olduğu taşlı topraklara litos topraklar denir. Bunu çok sormazlar arkadaşlar, yine aklınızda kalsın. Son başlığımız olan intrazonal topraklara gelirsek, intrazonal topraklar zonal topraklar arasında adacıklar halinde oluşan iklimden çok çevresel özelliklere göre biçimlenen topraklardır. İntrazonallerin oluşmasında daha çok kayaçların özelliği ve topografya etkili olmaktadır. Bütün katmanlar gelişmemiş olup A ve C horizonlarına sahiptir. Halomorfik topraklara bakarsak tuzlu topraklardır. Kurak ya da yarı kurak iklim bölgelerinde oluşurlar. Türkiye'de en çok Tuz Gölü çevresinde ve Konya Ovası'nda görülürler. Hidromorfik topraklar ise bataklıklarda veya taban suyu seviyesinin yüksek olduğu yerlerde görülen topraklardır. Kalsimorfik topraklar ise kireçli olan bu toprak türleri ikiye ayrılırlar. Birincisi vertisoller yani dönen topraklar, eski göl tabanlarında kirli ve kireçli depolar üzerinde oluşurlar. Anadolu'da taş doğuran, kepir ya da kara kepir ismi diye bilinirler. Bu topraklarda her ne kadar düşük yağış nedeniyle nem eksikliği görülse de sulama ile çok verimli topraklar haline dönüşürler. Özellikle Trakya'da ve Güney Marmara'nın bazı ovalarında görülürler. Arkadaşlar Trakya'da tarımı yapılan ayçiçeği için uygun topraklardır. İkincisi ise rent nizalar. Bunlar da arkadaşlar yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraklardır. Bu topraklar koyu renkli ve kireçlidir. Arkadaşlar topraklar konusunda bilmeniz gereken yerleri en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu dersimiz burada bitmiştir. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi yorum olaraktan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada sizin için akılda kalıcı güzel bilgiler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.